Mimarisiyle tarihi Beyoğlu'na uyumu yanında mühendislik yöntemiyle de ülkemizde ve dünyada sayılı projeler arasında yer alan camimiz İstanbul'un sembolleri arasındaki seçkin yerini elhamdülillah şimdiden almıştır. İbadet mekanlarının yanı sıra dijital kütüphanesi, kitap okuma, dinlenme ve sergi alanlarıyla Taksim Camii İstanbul'un en önemli kültür sanat merkezlerinden biri olacaktır. Üzerine oturduğu iki buçuk dönümlük arsa üzerinde otuz üç metreyi bulan kubbe yüksekliğine, altmış beş metreye yakın minare uzunluğuna sahip açık ve kapalı alanlarında dört bin kişinin aynı anda ibadet edebileceği camimizin inşasında kullanılan her malzeme titizlikle seçilmiştir. Mihrap, minber ve kürsü ise bizzat caminin banisi Altan Elmas tarafından tasarlanmıştır. Taksim Camii'ni bir süre önce yeniden ibadete açtığımız Ayasofya Camii Kebir'ine verilen bir selam, yarın ulaşacağımız İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümüne bir hediye olarak görüyorum.